Merhaba arkadaşlar. Soğuk bir Yusufeli gününden herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün siz değerli takipçilerimize baraj sularının geldiği son noktayı gösterebilmek için tekrardan Yusufeli'ne geldik. Ve beklediğimizden çok daha ilerisine gittiğini gördük suların. Şu anda neredeyse artık ilçe merkezini almaya başlamış. Şöyle üstü de buz tutmuş. Baraj sularının üstünde biraz yürüyelim dedik ama maalesef tam donmadığı için kırılıyor. Tehlikeli olabileceği için çok ileriye gitmeyeceğiz. Fakat şöyle sizlere göstermek istiyorum. Geçenki çektiğimiz videoda şu ileriki ağaçlıkların oradaydı. Ondan sonra epey bir yol kat etmiş. Şöyle eski kır düğün salonu, bilenler için ifade edeyim. Eski kır düğün salonuna kadar su gelmiş. Şöyle yine baraj suları Çoruh Nehri Vadisi boyunca nereye kadar çıkmış, onu da ileriye doğru gidip tekrardan siz değerli takipçilerimize izlettirmek istiyorum. Merak eden arkadaşlar çünkü bekliyor videolarımızı. Bunun da farkındayız. Ama birçok arkadaş da artık baraj videosu görmek istemiyorum diye ifade ediyorlar. Bizler de en azından o merak eden arkadaşlar için yine ara ara baraj videoları çekmeye çalışıyoruz. Geçen geldiğimizde bu çöpler buralarda yoktu. Fakat şu anda yeni mi getirmişler yoksa hani olanları buraya mı toplamışlar, bunu fark edemedim ama şu görüntü gerçekten çok kötü bir görüntü. Bunu da ifade etmek istiyorum. İnşallah yetkililer yani bu çöpleri baraj sularına terk etmezler. Şimdi Çoruh Nehri'nin ve Barhal Vadisi'nin birleştiği noktaya gidip oradan tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Şu an Ahalt Mahallesi'ndeyiz. Ahalt Mahallesi'nde sular artık yavaş yavaş bağları, eski yani tarım arazilerini tamamen sular altında bırakmaya başlamış. Şöyle az önce de şu yakınlaştırdığım noktadaydık. Oralarda tabi havanın soğuk olmasıyla beraber buz tutmaya başlamış. Buzun üstünde biraz yürüyelim dedik ama kırıldığı için çok da tehlikeli olmasın diye vazgeçtik. Şimdi bundan sonra Çoruh Vadisi ve Barhal Çayı'nın birleştiği noktaya giderek orada daha güzel görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Ve Yusufeli'ndeki son durumu kısaca sizlere bahsedeceğiz. Kesişim noktasında tekrardan buluşmak dileğiyle. Çoruh Nehri ve Barhal Çayı'nın kesiştiği noktadayız. Karşıda gördüğünüz taraf Çoruh Nehri ve bu tarafsa Barhal Çayı tarafı. Baraj suları da neredeyse bu kesişim noktasına kadar çıkmış bulunmakta. Yine geçen günlerdeki videolarımızda baraj suları hemen şu an izlediğiniz noktadaydı. Fakat oradan buraya 20-30 metre kadar su yükselmesi olmuş. Yusufeli'nde taşınma süreci hala devam ediyor. Dediğimiz gibi daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Sanayi esnafı henüz taşınamadığı için su dip savaklardan tahliye edilerek aşırı bir birikme önlenmiş oluyor. Ve insanlara böylelikle zaman tanınmış oluyor. Yine şu anda karşıda gördüğünüz viyadük ayakları ahırlara giden ve Artvin'e bağlantıyı sağlayan köprünün o da yakın zamanda tamamlanması için çalışmalarına başlanmış bir viyadük. Şu anda yakınlaştırdığım noktadan tabliyi atmaya başlanmış. Artık ne kadar sürede tamamlanır orasını bilemiyoruz. Fakat çalışmaları en azından başlamış oldu. Yine ahırlardan bahsetmiştik sizlere. Yusufeli'ndeki hayvan sahiplerinin yeni yerleşim yerinde yine hayvanlarını saklayabilmeleri için belediyenin yaptığı ahırlar tamamlanmış ve hayvan sahiplerine tahsil edilmeye başlanmış. Yıkım ekipleri Yusufeli'ni yine hızla yıkmaya devam ediyorlar. Şu anda da şöyle sokak köpeklerini yine görüyoruz. İnanmıyorum, bu soğukta sokak köpekleri karşıdan karşıya yüzerek geçiyorlar.
Video çekerken de şöyle değişik bir görüntü bizlerle karşı karşıya. Helal olsun. Köpekler sağ salim bir şekilde karşıya geçtiler. Yine daha önceki videolarımızı çektiğimiz nokta tarihi bir Hristiyan tapınağının bulunduğu konumu da sizlere yine göstermek istiyorum. Geçen günlerde Yusufeli'ne kar yağışı olmuştu. Fakat şu anda birkaç gündür hava sıcaklıkları yükseldiği için erimiş bulunmakta. Yüksek kesimlerde yine toz şeklinde karları görmek mümkün. Fakat ilçe merkezinde tamamen kalkmış vaziyette. Yusufeli'nde son durum böyle arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar için elimizden geldiğince yine ara ara Yusufeli Barajı görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Fakat şu anda dediğim gibi baraj suları olabildiğince doldurulmamaya çalışılıyor. Yani çünkü hani tehlikede arz etmemesi açısından ve yine dediğim gibi çünkü buradan sonra artık ilçe merkezine giriş yapmış olacak ve insanlar hala şu anda alışverişini yapıyorlar. İster istemez çoluğu çocuğu var. Yani Allah korusun birinin başına bir şey gelirse hani bunun hesabını da kimse veremez. O yüzden olabildiğince böyle bu süreci, bu geçiş sancılı olan bu geçiş sürecini atlatmaya çalışıyorlar. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yine ileriki baraj videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.